Eklemleri kütletmek, yani parmaklar, boyun, bel gibi eklem bölgelerinde küt veya çat sesleri çıkarmak yaygın bir alışkanlık. Peki bu alışkanlık zararlı mı? Arkadaşlar, eklemlerin kütlemesi genellikle eklemdeki gazların serbest kalması sonucu oluşan bir sesle ilgili. Krepitasyon diyoruz. Çoğu durumda eklemlerin kütletilmesi zararlı değil ve eklem sağlığı üzerinde uzun vadeli olumsuz bir etkisi olduğuna dair güçlü bilimsel kanıt da yok. Özellikle parmak eklemlerini kütletmek artrit gibi eklem hastalıklarına yol açmaz. Ancak yine de dikkat edilmesi gereken bazı durumlar var. Eğer eklemleri kütlettiğinizde ağrı, şişlik veya eklemde herhangi bir rahatsızlık hissediyorsanız bu durum altta yatan bir sorun olabileceğinin işareti olabilir. Bu durumda bir fizik tedavi uzmanına görünmenizde fayda var. Sürekli eklem kütletmek bazı kişilerde eklem gevşekliği veya instabiliteye neden olabilir. Bu durum eklemlerinizin normalden daha gevşek olmasına ve uzun vadede eklem sağlığı sorunlarına yol açabilir. Özellikle boyun gibi hassas bölgelerde eklemleri zorlayarak kütletmek çok riskli. Boyun bölgesindeki sinirler ve damarlar ani ve zorlayıcı hareketlerden zarar görebilir ki bunun da tehlikeli sonuçları olabilir. Özetle mümkünse eklemlerinizi kütletmeyin. Zararsız demek gelecekte zararlı sonuçlara yol açmayacağı anlamına da gelmez.